Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel, harika bir model çalışacağım. İplerimi tanıtayım. üç bin dokuz sarı, yüz mor, iki yüz altmış dokuz yeşil, seksen beş açık lilam. İplerim oyalı suni ipek iptir arkadaşlar. İğne oyası fular sayfası Hediye Hanım'dan temin ediyorum. Kapıda ödeme mevcuttur. Bu benim örnek mendilim. Şifondur, multi şifon. Şimdi modelimize başlayalım. Şu şekilde alt modelimiz, arada bir, iki, üç, dört, beş tane bıraktık. bir, iki. İkinciye ipimizi geçtik. Şu şekilde geriye aldık. Geriye aldığımız yere küçük bir kiprik üste aldım. Üzerine küçük bir kiprik yaptım. Yuvamın içine indim. Tekrar bu keski yaprağımız sinek kanatlı kiprikli bir yaprak olacak. Ve tekrar çıktım. Tek düğüm çalışıyorum yaprağımı. İndim. Tekrar yaptım ve indim. Artık yapmıyoruz. Bir kiprik yaptım. Üste aldım. Tepesine küçük bir kiprik ve yuvamın içine indim. İndiğim yere hemen yanındaki zürafamın içine ip atarak geçtim. Yine arada beş tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Altıncı zürafamı yaptım. Geriye aldım. İçine küçük bir kiprik. Ara yolumuz da tıpkı çiçeğimizin yaprağı gibi kiprikli küçük yaprak. İndim. Tekrar indim. İki yapraklı, pardon, iki kiprikli küçük bir yaprak. Ben bu şekilde ara yolumu devam ettireyim. Sarı ipimi iğneme takıp hemen geliyorum. Evet, sarı ipimizi iğnemize taktık. Kipriğimizin içine bağladık ve buraya üç tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki ve üç. Şimdi kesiyoruz. Pembe ipimizi, pardon, lila ipimizi iğnemize takıyoruz. Evet, açık lilamızı bağladık. Şu şekilde buradan tutturdum ipimi, bu tarafa köprü yapıyoruz. Köprümüz hazır. Şimdi içine sıfır geçiş yapıyoruz. Yaptık ve bu ipimizden aynı boyda olmaları için alttaki ipimizi sıkıca çektik ve küçük kiprik yapıyoruz üç tane. bir, iki ve üç. Üçü geriye aldım. Her iki köşeden bir kere artırıyorum. bir, iki, üç ve sayımız dört. Birinci sayımızı bırakıp ikinci sayımızın içine geçtik. Bakın zürafamızın. Birinci zürafa başta kaldı. Yine buraya da bir sık iğne. Artık artırma işlemimiz bitti. Bir seferlikte. iki. ikiyi geriye alıyoruz. Bir sık iğne yaptık. Zürafamız bir. Biri üste aldık. Tepesine bir sık iğne. Şu şekilde geriye alıyoruz ve yuvamızın içine iniyoruz. Yine üç tane tek düğümlü kiprik yapıyoruz. üç taneyi yaptık. Geriye aldık. Yine bir sıra artırıyoruz. İkinciyi zürafa yapıyoruz. Bir, iki, ikiyi geriye aldık. Bir, biri geriye aldık. Almadan da aldım diyorum yani.
Yine şu şekilde indim. İndikten sonra yine bir tane daha yapıyoruz. Yine üç tane küçük kiprik. üç tane yaptım. Geriye aldım. Ve bir, iki, üç ve dört. Geriye alıyorum. Başta bir kipriğimi bıraktım ve ikinci, tıpkı çiçeğimizin yapraklarında olduğu gibi çiçeğimizin yaprağında kiprik var. Çiçeğinde sık iğneler var kenarında. Yani her ikisi de kiprikli. Ve küçücük yapmışım, iğnem batmadı. Tekrar geriye aldım. Bir sık iğne. Şöyle geriye alır gibi yuvamın içine indim. Bakın çiçeğimiz hazır. Ben diğer çiçeklerimi tamamlayayım. Çiçeğimizin ara yoluyla devam edelim. Kesilmek istemiyor ipim. Bakın çiçeğimiz hazır. Evet, bakın ben ara yolunu bu şekilde süsledim. Şimdi bir de sizinle süsleyelim. Videomuzu sonlandıralım. Kipriğimizin içine sık iğne atıyoruz. Tepelerine.
Ve final arkadaşlar. Bakın şunun güzelliğine. İplerimizi yaklaştıralım. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.